Oh. Oh. Oh.
Başardın.
Evet. Evet, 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 evet.
Yapabileceğini biliyordum.
Sen bu evlilik işinden bayağı sıkılmış gibi duruyorsun.
Yo, sıkılmadım.
Ne bileyim. Gözünü telefondan ayırmıyorsun hiç. Karargâhtan haber gelse de şirketi çökertsek diye bekliyorsun sanki.
Öyle bir konuştun ki sanki sen istemiyorsun.
İstiyorum tabii. Yani şirketi çökertelim, Rutkay'ı yakalayalım, Davut'u bulalım ama...
Ama biz de hiç ayrılmayalım, ha?
Yani o, o sen de canım o. Laflara bak. Sanki ölüyorum sana aşkımdan.
Geçmişi değiştiremem. Ama yarın neler olacağına ikimiz karar verebiliriz.
Sana bakınca birlikte mutlu olabileceğim tek erkek senmişsin gibi hissediyorum. Güçlü, kararlı, sahiplenici. Ama aynı zamanda beni öyle yapayalnız bırakıp giden de sensin. En güzel hayallerimi yıkan.
Telafi edeceğim.
Söz mü?
Söz.
Bu sefer konuşmamızı bitirmemize izin verdiler. Hiç olmaz.
Efendim başkanım.
Uzay şifreleri çözdü evlat. Elimizde şirketi yok edecek tüm bilgiler var. Bu gece hepsini alıyoruz.
Biz bu ülkeyi korumak için ettiğimiz yeminden bir an bile dönmedik. Şimdi sıra o yeminin karşılığını vermekte Korkut. Bu gece karşı casusluk faaliyetimiz sona eriyor. Altay, Hilal ve Tim senin üstündeki vericiyi takip ederek toplantı mekanını tespit edecek. Operasyon başlar başlamaz sen de içeriden bize destek vereceksin. Bu gece evlat, düşmanlar için hiç unutamayacakları bir gece olacak.
Bu kadar hızlı ilerlemen beni bile şaşırttı Korkut.
Hayat. Ne kadar acayip değil mi? Düne kadar beni öldürmek üzereydin.
Evet. Şimdi aramıza katılman için sana yer gösteriyorum.
Rusya'da fitilini yaktığın ateş yakında tüm dünyayı etkisi altına alacak.
Bu kız neyi değiştirebilir ki?
Kız değil. Ama taşıdığı şey değiştirebilir.
Ee, ben çok anlamadım şimdi. Kızın taşıdığı şey ne?
Teşkilata karşı kaybettiğimiz ne varsa hepsini telafi edecek güçte bir şey.
Hmm.
Ne tür bir bilgi?
Bilgi. Bilgi her zaman güç demek değildir Korkut. Bu kız bize altı yüz altmış altı programını getirecek.
Sizin bu toplantılarınız çok gizemli. Ortam da öyle. En azından şu aklınızdan geçenleri dilinize dökseniz de yeni üyenizle paylaşsanız.
Kısaca şöyle anlatayım. Biz artık istediğimiz zaman Türkiye'den başlamak üzere tüm dünyada bir soy temizliği yapabiliriz.
Soy temizliği. Sizin kafanızdan ne tür bir manyaklık geçiyor?
Bu da ne?
Ne oluyor?
Buldular burayı. Buldular burayı. Nasıl? Kızı koruyun. Onu canınız pahasına koruyacaksınız. Asla vurulmayacak. Eğer nabzı durursa altı yüz altmış altı kendi kendini başlatabilir. Hemen çıkarın onu buradan. Hemen. Dışarıdaki adamlara söyleyin, bütün kapıları tutsunlar. Hiç kimse girmeyecek buraya. Hiç kimse.
Korkut.